Evet Hasan Bey, bir değerlendirmede sizden rica edeceğim. Şöyle bir tur atalım.
Çok teşekkür ediyorum. Tarih 26 Ağustos. Yer Çanakkale ve buluşma noktamız, buluşma amacımız adalet. Özellikle tarih ve yer bu ulusun küllerinden yeniden doğması açısından önemlidir. Bu ulusun 250 bin evladını ellerine kına yakarak düğüne gönderir gibi gönderdiği ama toprağın altına gömdüğü bir yerdir. İşte böyle bir yerde adaletin de artık bizim için ne kadar önemli bir ihtiyaç, ne kadar önemli bir özlem ya da ne kadar artık o kavram ve değerler olarak elimizden alınmak istendiği bir süreçte sanıyorum bir araya gelmek daha anlamlı ve önemli hale gelmiştir. Bakın bu Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli padişahlarından ve bir çağı kapatıp bir çağı açan Fatih Sultan Mehmet ne diyor? Kadıyı satın aldığın gün adalet ölür. Adaletin öldüğü gün devlet ölür diyor.
Evet.
İşte bu ülkede adalet bütün onun altındaki diğer, nasıl ki bir canlı için teneffüs ettiğimiz hava en yaşamsal ihtiyaçsa, elbette ondan sonra su gelir, elbette ondan sonra beslenmedir, giyinmedir ama bir ulus için, bir toplum için yaşamsal anlamda da adalet en önemli kavram ve değerdir. Ondan sonraki aşamalarında demokrasi gelir, cumhuriyet gelir, emek gelir, özgürlük gelir, örgütlenme gelir. İşte biz diyoruz ki adalet olmadığı zaman demokrasi ve cumhuriyet olmuyor. Demokrasi ve cumhuriyet olmadığı zaman örgütlenme olmuyor, iş güvencemiz olmuyor, emek mücadelesi olmuyor. O nedenle biz diyoruz ki bir emek örgütü olmanın sorumluluğu ve bilinciyle elbette ki bize karşı, bize bu görev ve sorumluluğu veren kitlemize, üyelerimize, kamu emekçilerine olan görevimizi yerine getiririz. Ama bizim bu ülkenin bir bireyi olarak da, bir yurttaşı olarak da bu ulusu bize o kadar zor koşullarda kurmuş, emanet etmiş o büyük devrimciye ve bu toprakların altında elleri kınalı yatan 250 bin evladımızı, hem de nereden geldiği, inancı, kültürü, etnik yapısı, nereli olduğu hiç önemli olmayan, sadece bu ülkenin ve bu toprakların işgal edilmesine karşı gözünü kırpmadan şehit olabilmeyi göze almış o evlatlarımıza, kınalı kuzularımıza karşı ve tabii ki bu ülkenin tam bağımsızlığı için mücadele ettiği için, bu ülkenin kaynaklarının ve topraklarının uluslararası sermayenin hizmetine sunulmasına ve peşkeş çekilmesine karşı çıktığı için katledilen Uğur Mumculardan Ahmet Taner Kışlalılara, hatta Bu uğurda adeta gözünü kırpmadan idama giden o deniz gezmişlere karşı görevimiz vardır, sorumluluğumuz vardır, borcumuz vardır. İşte burada da elbette buradaki adlarımız farklı olabilir. Yani parti olur, dernek olur, sendika olur ama bizim ortak paydamız biz bu ülkenin kaynaklarının bu ülkenin yurttaşlarına insanca belirli oranda eşit dağıtıldığı zaman bu ülkenin bütün yurttaşlarının çok daha mutlu, çok daha özgür, çok daha bir arada yaşayabileceğine inanıyoruz. Bu ülkenin kaynaklarının ve zenginliklerinin de bunu karşılayabileceğine inanıyoruz. Ama bu ülkenin kaynaklarını özellikle son dönemlerde siyasal iktidarın kendi çevresinde oluşturduğu bir avuç insanın hizmetine sunması ama aşağıda her geçen gün artan, yoksullaşan bir kitle, yukarıda iktidar çevresinde oluşan bir mutlu azınlık, eşitsizlik ve adaletsizlik. İşte o açıdan da baktığında, konu başlıklarına baktığında da yaşam açısından da geçim açısından da inanıyorum ki toplumdaki o bütün ihtiyaçlara, toplumsal yaşamın bundan sonraki aşamalarında daha bu ortaya çıkan gelişmelerden ve olumsuzluklardan dersler çıkararak ana muhalefet partisi sokakta
Onu konuşacağız. Onu konuşacağız.
başlatmış olduğu bir eylemin burada bir başka boyutuyla yine Türkiye'ye biz burada varız, bu ülkeyi yönetmeye talibiz sanıyorum mesajını vermesi açısından da önemlidir.
Evet. Sivil toplum örgütleri çok önemlidir. Önemli bir dinamiktir. Bu sivil toplum örgütlerinin biraz daha öne çıkartılması için ne yapılmalı? Çok zor bir soru.
<clears throat> Evet, tabii.
Geniş bir zaman lazım ama ben eminim siz bunu bir dakika cevaplarsınız.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda Türkiye'nin 15 milyon çalışanı var. Sendikalı 1,5 milyonu var. Oran %7-8-10 oranında. Türkiye'nin 2 milyon 400 bin sendikalısı var. 1 milyon 600 bin sendikalı var. %69 ama baktığın zaman bir sendikal işlev ve içeriği göremiyorsunuz. 12 Eylül'den sonra Türkiye'de 5 milyon çalışan vardı. Sendikalı 1,5 milyon insan vardı ve bunun sendikalaşma oranı %33'tü. İşte darbelerin, demokrasi dışı uygulamaların bedelinin, hedefinin bu ülkenin emekçileri olduğu, bu ülkenin kaynaklarından bu emekçilerin de insanca yaşam talebinin olduğunun çok canlı ve somut bir örneğidir. O nedenle diyoruz ki özellikle o konfederasyona %4'e imza atma ayıbını, utancını bu ülkenin emekçilerini yaşatan konfederasyonun üyelerine diyoruz ki akşam yattığınızda vicdanınızda orada olmayı bir kere daha sorgulayın ve bundan sonraki süreçte kendinizde yeniden şöyle bir geleceğe umutla bakacak değerlendirme yapın diyoruz.
Peki. Çok teşekkürler.
Bir şey söyleyeceğim. Ben yürüyüşte de çok teşekkür ettim. Kurultayda da Halk TV'nin Bugün buradasın. Yürüyüşte başka ekipler de vardı. Yani her türlü zorluğa rağmen buradan an be an yayın yapmasına da minnettarız. Bir kere daha ifade ediyorum. Özgür basın dediğimiz şey işte bunun için var.
Görevim.
Buranın sesini, yani buradaki binlerin sesini milyonlara eriştirmek için var. Adalet, hak, hukuk arayışımızda özgür, bağımsız basının önemini Halk TV gösteriyor.
Panelinizde zaten medyada adalet
Evet.
Yani sadece bir cümlede adlarımız farklı olabilir.
yöneteceğiniz panelin. Evet.
Sendika olur, dernek olur, parti olur ama soyadımız ve ortak paydamız demokrasi, cumhuriyet, adalettir. Bu ülkede bu süreçte buna çok daha fazla ihtiyacımız var. Gün yan yana, omuz omuza güçlerimizi birleştirme, mücadeleyi ortaklaştırma günü diyoruz.
Peki.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum.